Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Esenyurt'tayız. Yine abimiz bizi YouTube'dan bulmuş. Buraya geldik. eca confeo Plus on dört arızası nedir? Ne değildir? Nasıl çözülür? Canımız sıkılmış. Akşam akşam bak saat sekiz bizi, bizi niye buraya dikti vesaire. Bu videoda bunlardan bahsedip her zaman fix size aydınlatmaya çalışacağız. Video geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, beğendirtmeyi unutmuyorsunuz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, hiç hız kesmeyelim. Hızlıca yaklaşık saat geç oldu. Hız kesmeyelim. Abi de bizi dövmesin boşuna. Yaklaşır mısın abi? Bak şimdi ekranda şu an altmış yedi derece gösteriyor. Ben daireye geldiğim zaman direkt on dört ışığı yazıp resetlemek istiyordu. Tekrar bak sıcak suyu açacağım. Çok dengesiz hareketleri var. Bak şu an sıcak su açıldı. Bak şimdi altmış altı düşüyor. Normalde herhangi bir dert tası olmadan şu an devreye girmesi lazım. Biraz yekten düşüyor. Daha devreye girmedi. Daha girmiyor. Hala girmedi. Bekliyoruz. Bir süre sonra abi zaten buradaki abi beni birkaç gün önce aradı. Su kesildi. Biz gelemedik. Abi getirmek istemedi vesaire. Bir şekilde buluşamadık. En sonunda buluştuk. Bak hala ekranda vesaire herhangi bir gelen giden kimsecikler yok. Şimdi ben bir kapağı açayım. Oradan kaldığımız yerden hızlıca devam edelim. Sizin de çok çok vaktinizi almış olmayayım. Hemen geliyorum. Bu arada abone olmayanlar varsa sizlere zahmet. on K olmamız lazım yaz sonuna doğru. Bir abone olursanız sevinirim. Evet bak cihazın hepsini soymanın bir mantığı yok. Tekrar sıcak su açıyorum. Devreye girmesini bekleyeceğim. Bak şu an açtım. Hala okumadı. Ama daha demin okumuştu. Böyle ters antikunti muhabbetler oldu oluyor. Hep tabi elektronik malzeme. Evet. Biraz artık bunamış. Yaşlılığı yani ergenliği falan devirmiş. İyice artık yaşlılığa doğru ilerleyen bir cihazla karşınızdayım. Şimdi şöyle eca confeo Plus arıza kodlarının tamamını bak şuradaki kartlardan birine ekliyorum. Hani merak edenler hangi kod neymiş, ne içinmiş diye düşünenler varsa oradan teker teker izleyebilir. Onun yanı sıra E C A'daki bu on dört kodu şu an her ne kadar vermese de ilk geldiğinde veriyordu. E C A'daki bu on dört kodu sıcak su arızasına tekamül eder. Yani sıcak su sensörü, türbünü, okuyucusu vesaire bunlara tekamül eder. Şimdi daha demin böyle şimdi şipşak geçtik ya, o kısımda ben diğer elemanları ölçtüm ve en neticede N T C'nin yani ısı sensörünün arızalandığına kanaat getirdim. Şimdi bak tekrar, tekrar bir teyit edeyim kendimce. Açıyorum. Şu an sıcak suyu bile görmüyor. Aslında en azından sıcak suyu görüp bak En azından sıcak suyu görüp rahatça harekete geçmese, ekranda başka bir şeyler dese yine anlayacağım. Ama dediğim gibi biraz bunayan, <laughs> biraz yaşlandığı için böyle bir tepki veriyor. Şimdi ben bunun sensörünü iki dakika bir değiştireyim, hemen eski sensörün bir tipini görelim. Niye böyle olmuş? Niye? Hani kendimize bir niye sorusunu yakacağız. Hemen bir şipşak değiştireyim, hızlıca geliyorum. Abi ol ya. Ya var ya. Aylık izlenme.
Öyle değil. Belki burada eşi dostlara da tavsiye ediyorum.
Aylık izlenme yazın kırk elli bin. Kışın iki yüz üç yüz bin. Aboneye bakıyorsun yedi bin ya.
Kombi bakıma girdi mi?
Evet, sensörümüzü değiştirdik. Şöyle sensörü göstereyim. Fakat ben bir usta olarak bundan bir şey anlamadım. Allah var. Bak şöyle işte kumlanmış, taşlanmış. Odaklayabiliyor musun abi burada? Şuna böyle, şunun üzerine dokunsana ekranda. Odaklarsa artık ne kadar odaklayabilirsin. Kumlanmış, taşlanmış. Yani Allah var. Buna bakıp da ben bir şey anlamadım. Ama işte kul yapısıdır. Niye? Sorusunun kesin bir cevabı yok. Dediğim gibi happy topu kul yapısıdır. Ki Allah yapısı olan sen izleyen bile, bak ben bile ara sıra hastaneye gidiyoruz. O yüzden çok irdelemeyeceksiniz. Bu soru başımıza bela, biliyor musun abi? Bir usta niye bozulur ya? <laughs> Bozulabilir. Çok takılmayın. Şimdi bak sensörümüzü değiştirdik. Açıyorum. Açtım. Bak şu an gördü. Herhangi bir sıkıntı yok. Ateşledikten sonra derecelerde efendi efendi yükselirse, bak şu an yirmi dokuzda. Çünkü daha demin ilk geldik eksi üç beş falan diyordu. Abi de burada şahit oldu. Şimdi efendi efendi dereceler yükselirse zaten sorunun hani çözmüş oluyoruz aslında. Şu an hep birlikte bir teyit ediyoruz. Herhangi bir dert tası yok. Güzel şıkır şıkır. Bir ısı ölçer alamadık. Sıcak suya bakmam lazım. Şu hatta şu sıcak suyu kısayım. Azıcık. Evet, aktif. Evet, herhangi bir tasa yok. Demek ki neymiş? E C A'da on dört problemi N T C'ymiş. Ama tekrar söylüyorum, siz siz olun. Kendi başınıza uğraşmayın, etmeyin. Abi de kendi kapağı kaldırmış, sonra korkmuş geri kapatmış. Gerek yok, kurcalamayın. Yani üç yüz beş yüz bin lira neyse işte bir bedel vereceksiniz diye gerçekten uğraşmanıza değmez. Çünkü biz çok hikaye duyuyoruz. Yok elektrik çarptı, yok kombiyi düşürdü, yok bacasını düşürdü, yok pompanın elektriğini falan soktu. Böyle envai çeşit hikayeler duyuyoruz. Size zahmet kendi başınıza kurcalamayın. Bir profesyonele başvurun. O profesyonel de burada. Ben yapamıyorum. Problem, dert, arıza buydu. iki bin yirmi üç Haziran'dayız. Temmuz başındayız. Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bu arızanın toplam bedeli malzeme artı işçilik dört yüz liradır. O da şu an. Ama yarın bir gün ne olur onu da bilemem. Bir başka videoda, bir başka sıkıntıda umarım ki görüşürüz. Ee, Allah'a emanet.